Makiko-san, şu Tarık Usta'ya karşı daha düşünceli olsan diyorum.
Efendim? E, düşünceli mi?
Ha.
Nasıl?
Yani böyle ne bileyim daha güler yüzlü, daha anlayışlı, daha sempatik. Yani ona biraz ümit versen diyorum. Ah süt. Boyun uzar. Yani diyorum ki Tarık Usta'ya daha daha yakın davransan, yoksa adam aşkından delirecek vallahi.
Aşkından mı delirecek?
Hmm, aynen öyle.
Hayrola hanımlar? Kimmiş delirecek olan ha?
Ay, ay hiç, hiç, hiç kimse.
Hiç.
Hiç kimse.
Aa, o saçındaki ne öyle senin? Ha? Bu ne?
Çiçek, çiçek gözüne taktı. Yakışmış mı?
Aa, evet, çok yakışmış Gözde Hanım takta. Sonunda kendine benzetti yani Gözde Hanım.
Evet, benzetti.
<laughs>
Benzetti dedin sen.
Evet Toraman Bey, anlıyorum. E, tabii ki sizde para vardır efendim. E, inanıyorum. Yani niye inanmayayım ki? Evet efendim, denizde naylon torba, pet şişe, sizde para. Tabii tabii. E, yani size inanmasam restoranımı hangi parayla alacaksınız diye bir soru sormam gerekmez mi? Tabii efendim. Konuştuklarımı zor anlamanız çok normal. Sizden zaten öyle bir elektrik alıyorum. Tabii tabii. Dolar da olabilir, euro da olabilir. Aa, hayır efendim, buradayım. <laughs> Henüz telefonu kapatmadım. Henüz kapatmadım. Nasıl? Löşeneri alınca şahane bir ocakbaşı mı yapacaksınız? İsmi de Torun'un yeri mi olacak? Ay ama bu kadarı da yeter. Ay size demedim. Hayır efendim. Yani Toron'un yeri ismini beğenmediğimden değil. Ya El Toro da koyabilirsiniz, Toron'un yerini de koyabilirsiniz. Yani hiç mi hiç umurumda değil. Ah, tamam Toraman Bey. Gelin bir akşam misafirimiz olun da şöyle detayları iyice bir konuşalım sizle. Ee, tamam efendim. İyi günler, iyi günler, güle güle. Allah'ım, Allah'ım inşallah doğru bir karar veriyorumdur.
Buyurduk efendim, buyurduk. <clears throat> Bacım, buralarda çok büyük değişiklik yapmak lazım.
Buyurun. Ne?
Baksanıza, duvarlar leke içinde her yer. Çatlak, patlak. Yani her yeri kırıp dökmek lazım ha.
Eh, Toraman Bey, ekonomik kriz falan işte bir türlü şey ettiremedik.
E yani siz şey ettiremediniz de biz şey ettireceğiz işte yani olunca. Sonra mesela e, girişe şöyle bir havuz lazım.
E, öyle kayalardan akan suları falan şey ettirmek lazım yani.
Havuz mu?
E, evet bu giriş çok zayıf bacım. Yani benim karizmamı hiç anlatamaz. Bir havuz, e, bir feskiye, böyle şelale falan olmadan hiç olmaz yani.
Yok canım, sizin karizmayı anlatmak için o kadar zorlamaya gerek olduğunu sanmıyorum yani ben.
Aa, aa, e, kim bu kıl bıyık?
Ne oluyor ya?
Şey ettirin. Ah, o, o mu? O, o bizim garsonumuz olur da.
E,
Kıl bıyık mı?
evet canım.
He.
Sen bıyık görmedin galiba hayatında.
Yok.
Bak, bak gör. <laughs> İyi bak, iyi. <laughs> Ne? Bana bak. Sen en iyisi bir tane şuraya etiket yazdır ha. Bu bıyıktır diye. <laughs> Yani.
<laughs> Şey ettirin, şey ettirin.
Yani atacağız nasıl olsa.
Bakayım. Kıl bıyık mı yoksa?
Çek kardeşim ya. Ne gülüyorsun sen ya? Allah Allah. Terbiyesiz herif.
Bıyık zaten kır değil mi Tarık Usta?
Ah yerinde ne güzel bir soru. Bravo. Hadi şimdi Makiko sana anlat bakalım bu durumu. Hadi, hadi.
Konuşma kardeşim, sus be. Allah Allah. Kık kık kık. Çok komik.
Evet.
Konuşma ya. Bak bak o zaman bak. Şimdi bıyık benim bıyık.
Evet. Evet.
Şey ya. Kalın kalın değil.
Evet.
Kalın değil.
Evet.
Böyle değil. Böyle değil.
Evet. Evet.
Ayı bıyığı.
Evet.
Benimki ince, zarif böyle. Kibar, kıl gibi ince olduğu için e, kıl bıyık yani.
Hı, evet.
İnce olduğu için yani.
Anladı. Makiko şıp diye anladı şimdi.
Allah konuşma be.
Ay, niye öyle yapıyorsunuz?
Şıp.
Tamam anladım. Kır gibi ince, değil mi?
Gördün mü? Anladı işte. Hadi buyur. Çekişik burun.
Nasıl yani, anladın mı sen?
Anladı işte.
E, evet anladım.
Ya sen anladın ama Makiko-san ben seni hiç anlayamıyorum ya.
E, neyi anlamıyorsun? Kır gibi ince.
He.
Ya benim söylediğim hiçbir şeyi anlamıyorsun. Başkalarının söylediklerini hemen anlayıveriyorsun ya. Ya benim söylediğim hiçbir şeyi anlamıyorsun. Başkalarının söylediği, sorduğu havuz problemlerini şıp diye anlıyorsun ya. Maşallah Makiko-san. Maşallah ya.
Havuz problemi mi?
Evet, evet havuz.
Havuz mu?
Ee, evet bacım, havuz.
Evet.
E, neden olmasın?
Ama yani
He.
Hı.
Toraman Bey şimdi yani havuz diyorsunuz.
Ve bakın yani ben şöyle diyorum, böyle fışkiyeli, küçük yani.
Bakın beyefendi, benden söylemesi yani bence böyle orta yere kocaman bir olimpik havuzu yaptırın. Hayır, karizmanız sarsılmasın diye şey diyorum yani.
Ya bu kıl bıyıklardan burada iki tane mi var yoksa bu aynı kıl bıyık mı?
Yok beyefendi, bunlardan elimizde bir tane var. Bir kıl bıyık.
Ya.
Ee, çok eğlenceli değil mi?
<laughs> Kıl bıyık, kıl bıyık.
Çekil kardeşim. Ne var ne?
Gördün mü? Bak bıyık dediğin işte böyle olur. Heh.
Çok teşekkür ederim beyefendi, sağ olun.
Bu ne?
Değil oldu ya.
Bu ne? Bu restorana bir tane gözde yeter Makiko, anlaşıldı mı?
E, ama Tarık Usta.
Aa, Çinli.
Çinli değil o, Çinli değil o.
Ya o memlekette adam bulamadınız da Çin'den mi getirttiniz?
Ya kardeşim az önce ben sana ne dedim? Çinli değil o, Çinli değil o, benim canımı sıkma.
Tamam, tamam, tamam.
Çinli değil o, anlıyor musun?
E, e, Çinli, minli ama hiç de fena değil yani hani.
Ya Allah'ım deli olacağım ama ya, deli olacağım ben ya.
E, hello, e, my name is Toroman.
Merhaba, benim adım da Makiko.
Benim adım da Tarık Usta.
Oh, efendim.
Toraman Bey, ben sizi hemen alayım üst katları görelim.
Bırak, bırak öldüreceğim ama, ama benim sinirlerimi bozuyor.
Ya dur ya, dur ya, dur. <laughs> Benim adım da Makiko sana.